Burada Türkiye'yi görüyorsunuz değil mi? Artık göremiyorsunuz arkadaşlar. Daha hızlı. Dünyayı ağlatıyorlar. Dünya ağlıyor şu an.
Run that bitch up like a track meet. The pack and I might take that. She got a fatty, I might take that. Give me your addy, we pullin' up to your better, then we gon' put it to red, we go click clap.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlere gerçekten efsane bir şey yapıyoruz. Bugün sizlere farklı bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Solar Smash arkadaşlar. Solar Smash oyununu benden isteyen arkadaşlarımız vardı. Onları da kırmak istemedim. Onlar için bu videoyu çekiyorum ve bu video beğenilirse bunun devamı gelecektir arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Evet arkadaşlar, bu arada neden video gelmiyor diyorsunuz? Neden video gelmemesinin sebebi nedir biliyor musunuz?
お前はもう死んでいる。
Evet arkadaşlar, bu konuya fazla girmeyelim. Evet arkadaşlar, şu an Türkiye'de akşam oldu. Burada Türkiye'yi görüyorsunuz değil mi? Akşam olduğu için biraz zor gözüküyor olabilir ama Türkiye'yi görüyorsunuz sonuçta. Artık göremiyorsunuz arkadaşlar. Çok komik.
Bir şey yalan, bir şey yalan.
Evet arkadaşlar, şu an Türkiye'yi yok ettim. Neden bilmiyorum. Neden ben lan vatan hainiyim ben. Lan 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 lan. Evet arkadaşlar, şimdi bütün dünyanın istediği bir şey yapacağım. Çin'e atom bombası atacağım. <laughs> Ölün lan, ölün lan. Yeter lan. 10.000 tane virüs çıktı başımıza. Öl lan artık. Yeter lan, bize virüs çıkartma artık başımıza. Evet arkadaşlar, Çin'de yok olduğuna göre dünya huzurlu bir şekilde yaşayabilir ama Türkiye neden yok ettiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Canım istedi. XL Ahmet. Neyse arkadaşlar, evet, bu konuyu fazla kafamıza takmayalım. Şimdi Amerikacıyım. Bu konulara girmeyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada Amerika'yı görüyorsunuz değil mi? Hayır, bunu bu sefer yapmayacağım. Şimdi bu Amerika'yı ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki de dünyadan ayıracağız. <laughs> Artık Amerika'yı yalnız bir ülke yapacağım. Neden olmasın çünkü. Evet, su kaynaklarını da erittiğimize göre artık Amerika burada rahatça yaşayabilir mi? Yaşayabilir mi acaba? Bence yaşayamaz ama neyse. Evet, şimdi mükemmel bir deney yapacağız. Şimdi şuradaki nişan modunu aldım. Şimdi yavaşça bu tuşa basarak ilerliyorum.
Biraz hızlı olabilir. Birazcık hızlı olabilir sanırım. Evet, bütün silahlar hazırlanıyor ve dünyaya koyuyorlar arkadaşlar. Ne diyorum ben ya? Evet arkadaşlar. Evet, şu an dünya yok oluyor. Dünya yok oluyor. Daha hızlı. Daha hızlı. Dünyayı ağlatıyorlar. Dünya ağlıyor şu an. Hüngür hüngür ağlıyor. Dünya salın beni diyor artık. Salın beni, yeter artık diyor. Ve dünyayı patlatmamız lazım arkadaşlar. Dünya patla artık. Patla artık. Uzaylılar seni ağlatıyor, görmüyor musun? Evet, dünyanın artık patlaması lazım arkadaşlar. O evet, patladı arkadaşlar. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Evet, izleyin ve görün. Abi görsel şölen değil mi? Abi ne oluyor? Abi efsane. Efsane. Efsane değil mi arkadaşlar? Şu görsele bakar mısınız? Abi. Abi bence efsane bir şey oldu. Evet arkadaşlar, az önce dünyanın ağzına sıçtık ama şimdi ne yapıyoruz? Evet, şimdi şurada küçük bir ülke var, görüyorsunuz değil mi? Burada küçük bir ülke var. Bunun adı Türkiye değil mi arkadaşlar? Bu ülke küçük mü sizce? Tabii ki de değil. Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye'yi dünyadan ayırmamız gerekiyor. Dünya çok tehlikeli çünkü. Bu kadar güçlü müydü? Peki. Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye'yi diğer dünyadan ayırmamız gerekiyor. Çünkü koronavirüs var. Abi yeter ama artık ya. Evet, koronavirüs olduğundan dolayı Türkiye'yi diğer dünyadan saf dışı bırakmamız gerekiyor. Neden mi? Çünkü Türkiye'nin yok olmasını istemiyorum. Vatansever rolümü verin artık. Türkiye bana... Evet arkadaşlar, yeni Türkiye'miz hayırlı olsun. Dünyamı yapacağım. Bu ne, 10 piksel? Bu ne abi? Evet. İlk önce dünyamda çok su olsun. Olmasın. Evet, dünyam çöl olsun. Güneş full olsun. Çöl bir dünya yapmak istiyorum. Sorgulamayın lütfen. Ve yeşillik sarı olsun. Yeah, artık bir Mars'ımız var. Evet, Mars'ta ne yapabiliriz arkadaşlar? Mars bildiğiniz üzere uzaylıların mülkü olarak bilindiği için. Ne oluyor lan? Lan ben bir şey yapmadım. Ne oluyor? Uzaylılar su mu getirdi? Teşekkür ederim uzaylı getirdiğiniz için. Biz de çok susamıştık zaten. Mars hükümeti olarak.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelebiliriz artık. Dünyanın ağzına sıçtığımıza göre bu videonun da artık sonuna gelebiliriz. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız tam tamına 15 like bekliyorum. Bu tür videonun da devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 15 like. Arkadaşlar 15 like'ı da atarsınız ama ya burada yüze izlenmiyor videolarımız. Yalnız yok ederim lan. Abone olun bak. 3 3 2 1 yok ediyorum bak. Abone oldu mu? Tamam o zaman yok etmiyorum. Adamsın. Adamsın. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
お前はもう死んでいる。
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いまでもうすぐ。